Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Adopt Me oynuyoruz arkadaşlar. Ve Adopt Me'de kendimi çok geliştirdim arkadaşlar. Evet, şu yeni çıkan kurabiyeler gelmiş arkadaşlar. Christmas dönemi ve kendime yeni bir ev aldım arkadaşlar. Bakın, çok güzel yaptım arkadaşlar. Evet, hemen içini geçelim. Daha inşaatta yapıyorum evimi arkadaşlar. Bakın, yani daha buralara bir şey eklemedim. Bunu arkadaşımla ben birlikte tablo yaptık. Buralara yatak, buraya da bilgisayar koydum. Kapatalım. Boşa elektrik harcamasın. Evet, burası da mutfak. Buradan pizza yapıyoruz arkadaşlar. Evet, nam nam. Çok da güzeldi. Arkadaşlar, burada da yemek. Bu yastıklı, bu yastıksız. Yani buraya misafirler, buraya da biz oturuyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi hemen size arabalarımı göstereyim. Petlerde bu var arkadaşlar. Ve bir tane de Taurus'tan bu var arkadaşlar. Ve arabalarda bakın. Bakın, ben çok geliştirdim kendimi arkadaşlar bu oyunda. O kadar geliştirdim ki. Giftlers'te daha yok. Şimdi arkadaşlar çıkalım. Tren. Yani tren de aldım. Çıktı yani arkadaşlar. Bir yarış arabası. Onu da aldım arkadaşlar. Şimdi hemen treni alalım arkadaşlar. Ve arkadaşlar ben hesabıma Robux aldım. Robux da bitti. Çok güzel. Bir karakter yaptım arkadaşlar. Size göstereceğim biraz da. İlk önce biraz gezelim. Hemen meydana gidelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri geldim. Trenimle geldim meydana şimdi arkadaşlar. Hemen gidiyoruz. Şurada arkadaşlar bir de bir tane güncelleme yapıldı. Buraya kardan adamlar eklendi. Yani bu kardan adamları tamir hemen edeyim arkadaşlar. İsterseniz bir kere göstereyim. Bakın böyle. Evet, şimdi Snowman'imiz 2 oldu. Ben bir tane yaptım biraz önce gelirken arkadaşlar. Şimdi hemen hepsini yapalım ve gelelim. Evet arkadaşlar, sonuncuyu da şu an yapıyorum ve bitiyor arkadaşlar. Bakalım kaç kurabiye verecek arkadaşlar bize. Evet, bitti şu anda. Acaba tam 300 tane kurabiye verdi arkadaşlar. 2000 tane kurabiyemiz oldu arkadaşlar şimdi. Hemen gidelim. Petimi de çıkartayım. Pet. Size öbür arabalarımı göstereyim. Şimdi hemen de yarış arabamızı alalım arkadaşlar.
Yarış arabamız arkadaşlar. Hemen bakın, çok hızlı gidiyor. Tutamıyorum yerinde. Allah. Kontrolü biraz <laughs> zor arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Anam. Ay anam ay, oy çarptık. Neyse. Aa. Ve arkadaşlar, bu videoyu çektikten sonra bir tane daha video çekeceğim. O videoyu da izlemeyi hemen unutmayın. Evet, şimdi hemen size buradaki güncellemeyi de göstereyim arkadaşlar. Burada bir tane yarış yeri de var. Burada kurabiyeleri topluyorsunuz arkadaşlar. Toplayınca hepsi buraya geliyor ve buradan hepsini alıyorsunuz arkadaşlar. Burada yarış yeri de var arkadaşlar. Ben hemen yarış yerini de yapayım. Durun, size hemen göstereyim. Buna talk diyoruz. Welcome back diyor. Race again diyorsunuz arkadaşlar. Evet, ben fazla uzatmadan hemen sonuna kadar geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an oyunun sonuna geldim ve finish dedim arkadaşlar. Evet, tam 160 tane toplamışım arkadaşlar. Hemen buradan alıyoruz ve 160 tanesi geldi arkadaşlar. Evet, görüşürüz penguencik. Şimdi burada bir tane bir şey vermiş diyorlar. Bu nedir? Burada sayacak galiba bunu. Arkadaşlar, bunlar bilmiyorum yani. Güncellenecek mi acaba arkadaşlar bunlar, bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, hemen bakın, burada bir şey daha göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın, burada penguenler çarpınca penguenler kızıyor bize. <laughs> Biraz komik olmuş arkadaşlar. Evet, şimdi hemen gidiyoruz arkadaşlar. Ben bir de şurada arkadaşlar şunu aldım. Toys'a gelelim arkadaşlar. Ben bunu aldım. Bakın, şimdi kullanacağım. Wee. <laughs> Çok iyi arkadaşlar. Oo, gidiyor. Is hungry, help feed it. Frost Fury. Feeding Frenzy mini game. Aa, bizde pizza var. Pizza. Pizza. Bir tane yedim ama Frost Fury kabul eder mi acaba? Mini game mi? Ben nereye geldim? Beni hemen ışınladı. Bu neyse arkadaşlar, ben Frost Fury'nin hemen yanına gideyim arkadaşlar, bulayım. Ha, ne diyor? Stand next.
Neyse arkadaşlar, ben hemen geri gideyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir de karakterimi böyle yaptım arkadaşlar. Nasıl olmuş, güzel mi? Güzelse beğenmeyi ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve kanalımıza da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen abone olun. Ve bildirimleri de açın, tamam mı? Şimdi arkadaşlar bakın, bu benim Roblox karakterim arkadaşlar. Şimdi hemen gelelim arkadaşlar buraya. Murder Party. Evet arkadaşlar, şu oyun Speed City diye bir oyun var arkadaşlar. Siz biliyorsunuzdur eminim. Burada koşa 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 hızımızı biriktiriyoruz ve ben o kadar hızlı koştuğum için milyonerim bir de. Uy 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 uy, gittim. Arkadaşlar hemen şunu alıyorsunuz ve o kadar fazla geliyor ki. Biraz önce 25 verdi değil mi arkadaşlar? Burada 2000 veriyor bunda. Arkadaşlar bakın 2000. Şimdi şu yeşil alamadım. Yine bir yere vurdum bir yere. Oy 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 oy. Oy anam. Neyse arkadaşlar. Ve arkadaşlar ben şuradaki bütün bölümleri açtım arkadaşlar. Görürsünüz zaten Steps'te de 2 milyon hızım var arkadaşlar. Bakın buraların hepsini açtım. İsterseniz göstereyim. Bakın burası da açık arkadaşlar, bakın. Burası da böyle bir yer. Bakın bu sarılar 32.000 veriyor. Arkadaşlar kamdaki sayesinde. Mavi de kaç veriyormuş mavi? 128.000 veriyor arkadaşlar. Bunda ne var? Ghost City. Bu yakında gelecek arkadaşlar. Bu yakında gelecek. Ghost City. Yakında geliyor arkadaşlar o da. Aa, gittim. Gittim yine ya. Arkadaşlar gittim. Evet arkadaşlar, ben şurayı da açtım. Söyleyeyim. Infinity Road. Burayı da açtım arkadaşlar. Çünkü 2 milyonum. Hemen girelim isterseniz ve bakın. Infinity yani git git bitmiyor arkadaşlar. Burada ben çok iyi kasıyorum. Evet arkadaşlar, ben hemen 4 milyon yapıp hemen geliyorum arkadaşlar. Altta da göstereceğim size. Hemen 4 milyon yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, 4 milyon yaptım. Ama hala milyonerim arkadaşlar. Neden böyle oldu hiç anlamıyorum. Buradaki kutulara bir bakalım. 500 steps diyor. Yani Kaç milyon? 10 milyon. 10 milyonmuş. Bu 1 milyon. Hemen açalım. Bir şey olmaz. 1 milyon. Evet, var benim 1 milyonum. Oo, çok güzel bir tane kask geldi. Neyse, şunları kabul etmiyorum da. Bu çok kötüymüş. Arkadaşlar ya. Bu ne ya? Bu çok kötüymüş arkadaşlar. Kötü bir şeymiş bu. Ben geri bunu alayım arkadaşlar. Yoksa bu oyun bitmez. Arkadaşlar. 2 dakika bekleyin hemen. Anam. Anam dur. Bir dakika bekleyin, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, videoyu bitiriyorum. Lütfen videoyu like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese görüşürüz. Bay bay.